Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arma üç oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs>
<coughs>
Ulan adam dumanın içinden geliyor ya. <laughs> Tunç seni vurayım mı?
Abi geçen yine operasyondayız, tamam mı?
Vurayım mı Tunç?
Şimdi arkama bir döndüm, on yedi kişi abi.
<laughs>
Hepsinin elinde bozuka. Yani üçünde taramalı var, hepsi bozuk, on dört bozuk var. Aldım eli zafiri, tamam mı? Şarjörü oğlum ta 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 ya, yok böyle bir şey. Dumanı attım, hiçbiri beni göremiyor, tamam mı? You know.
Ulan Tunç var ya, gözümden yaş geldi ya. Oğlum gülmekten oyun oynuyoruz senin yüzünden ya. Evet taklacılar, yine bir <laughs> operasyon yapacağız yalnız.
Bak bak. Bu silah sana. Bak görüyorsun değil mi? Bak yan çevirdim şimdi bak. Heh, şimdi bak şöyle işte. Burası bak, tam burası. Heh. Buraya mermi geldi abi.
Yalnız ha.
Sonra karşımda on dört bozuka üç taramalı var, tamam mı?
<laughs>
Abi ben de şey ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın abi?
Aldım bu el tabancasını abi.
<laughs> Evet abi.
Bak ne yaptım biliyor musun? Tak tak tak. Üçü de kafadan. Öyle bir dünya yani.
Ulan tam
Bizimkisi böyle bir dünya abi.
tam böyle kahve muhabbeti ya. <laughs> Ulan Arma üçü bizim bizim gibi oynayan var mıdır acaba?
Neyse.
Çok merak ediyorum ya. Tunç'um, e, operasyona gidiyoruz kardeşim. <laughs>
Tamam.
Adam sırf havacı ya. Oğlum sürünmene gerek yok lan.
Gereksiz yerde gereksiz gaza gelişler.
Aynen. <laughs> Geçen, geçen yine bir operasyona gidiyoruz falan.
Gidip öleceğiz. <laughs>
<laughs> Bindim abi helikoptera, çektim direksiyonu şey. <laughs> Direksiyon yalnız ha. Hop, ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Halat attım abi yere. Belki biri gelmek isterdi.
Abi olaya gireceğiz.
Kimse gelmedi.
<laughs> Abi şöyle bir döneceğim.
<laughs> Beraber eğlenmek için değil mi?
Aynen. <laughs>
<laughs> Nasıl bağlayayım acaba? F P S düşüşünden.
Şu an var ya, senin suratına zoom yapıyorum abi, sakallar falan.
Şu an ha.
<laughs> Bana baksana bir.
Dur abi gel.
<laughs>
Oo sakallar şekil abi.
Aynen ya. Ulan sana <laughs> tam burada bir slow müzik giriyormuş.
Selim abi tıraş olmuşsun, parlamışsın abi.
You is my love. <laughs> Ulan ya.
Evet. Bu arada çok güzel bir manzara var abi. Altis'in üzerindeyiz.
Aynen ya. Harika bu oyunun şeyi ya. Şeyi.
Sana sana bir şey söyleyeyim mi?
İnsan olunca şeyi.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi Heavy Money Shipment.
Normal. Evet.
Onu mu söyleyecektin?
Yok. Oo, ikisi birleştiler mi lan onlar?
Heavy Money Shipment uzaklaşıyor ama abi orada.
Aynen, ben şöyle biraz uzağına ineceğim onun.
Bir kilometre ötesine bile inebiliriz abi.
Evet. Tamam. Aynen aynen.
Sen mi bağırdın abi?
<laughs> Aynen. Ne bağırıyor, ne bağırıyorsun ki?
Bağırma abi.
<laughs>
Ne bağırıyorsun ki abi? Alt tarafı düşüyorduk yani.
Evet.
Niye bağırıyorsun?
Aynen yani. E, sanki hiç yapmadığımız bir şey. <laughs> Tunç, oyundan bir konuşsana bakayım.
Ne abi?
Vehicle Channel'dan bir konuşsana.
Deneyeyim abi. Merhaba.
Aa, sesin gelmiyor.
Valla.
Oyun içi sesler kapalı acaba. Kapalı acaba.
Yok abi ben asla kapatmam ya.
<laughs> Ş- Kapalı acaba.
Valla acaba mısınız?
<laughs> Evet arkadaşlar. Town Invasion'ı daha önce yapmamıştık biliyorsunuz. Bugün yeni bir görev yapacağız. Ee, Tunç'un az önce kahve muhabbetinde anlattığı gibi bir olaya gireceğiz abi.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ayıpsın abi.
Tunç, o kadar sıkıyorsun bakalım abi, seni savaş alanında göreceğiz. Nasıl bir şey yapacaksın?
İyi olan kazansın diyorum.
Aynen abi. Bir kilometre ötesine mi iniyoruz?
Bence öyle yapalım abi.
Aynen aynen. Şu an buraya iniyorum o zaman ben.
İki kilometre var abi daha.
Emin misin?
Hı hı.
Bakayım. E, o zaman biraz daha ilerleyeyim. Tamam.
Aynen. altı yüz yedi yüz metre daha gidersek.
Tamam. Şu tepeye ineyim o zaman ya. Karşımızdaki tepeye.
Hı, uygundur abi.
Uygun değil mi? Tamam.
Uygundur abi.
<laughs> Hop.
Uygun durur musun?
Objective complete.
Abi
Bizim elemanlar çalışıyorlar galiba.
aynen diğer bölük abi.
Aynen. Lan çabuk in.
Tamam abi.
Tamam, buraya doğru iniyorum Tunç.
Tamam. Şu an bayağı geri gidiyorsun abi yüzde.
Lan oğlum dur.
yüz elli oldu.
Ya otover'ı açsana kardeşim.
Öksüreceğim abi.
Abi öksür. <laughs> Abi şuraya doğru ineceğim ben. Tam şu kayalıkların oraya park edelim abi. Oradan da gidelim.
Tamam abi.
Özür dilerim.
Rica ederim.
Ok.
Bye.
Kip.
Ya bu auto-over'ı niye kapatıp duruyor ya? Ha bir dakika. Tamam tamam. Çözdüm abi, çözdüm tamam. Elim yanlışlıkla X'e değiyormuş. Abi şöyle yumuşak bir iniş yapalım. Yumuşak iniş dedim oğlum. Abi çıkıyorum tamam. Ee, Tunç. Hemen bakalım abi Town Invasion'a. Kore'nin içerisinde abi direkt. dokuz yüz metre var. Geliyor musun?
Ha.
<laughs>
Pardon mesaj.
Adam helikopter. Oğlum başlayacağım senin mesajına ya. <laughs>
Evrim geçirdim abi şu an.
Vay kardeşim benim. Hadi bakalım. Evrim geçirmişmiş. Biraz, <laughs> birazdan sana evrimi kralını geçirecekler oğlum burada. Dur bakalım. Evrim King. <laughs> Abi biz o zaman ben şöyle yüksek bir yere e, pusu atayım.
Tamam abi. Senin sevdiğin yerler zaten.
Aynen. E, sen de Oo bir dakika ne iş? Oğlum tank var lan.
O Money Shipment'ın tankı olabilir mi abi?
Abi olabilir. Aynen. Yalnız bir dakika dur dur dur. Oğlum iki görev üst üste geldi ha.
Ya şansa bak abi.
Acaba uçurabilir miyiz onu abi? Bende şey var.
Bende de var da.
Bu kadar uzaktan kitlenebilir miyiz ona? Oo kitleniyor.
Sabit mi duruyor ama abi?
Abi bak hmm, soldakine ben kitlendim biliyor musun? Sa- evet yani yavaş geliyorlar abi.
Ama sabit mi duruyor? Soldakine kilitlendin. Soldaki nerede ki?
Aynen tank abi yolda sağda var bir tane de.
Sağdakini göremedim ben bir... Ha. Sağdakine ben kilitlenmeyi deneyeyim mi?
Kitlensene ona bir. Aynı anda gönderelim. Bu bayağı büyük bir görev. Bu Town Invasion değil.
Kilitlendi abi.
Abi gönderelim mi? Bir saniye dur ağaç geldi.
Gönderip hemen yere yatalım ama.
Aynen aynen. Hatta bizim durumumuz nasıl abi? Ta- tepeden. Neyse abi tamam. Sağdakine kilitlendin mi?
Evet.
üç, iki, bir ateş.
Ah!
Ne oldu?
Abi indirdik. Yere yat.
Diler mi abi?
Yer, yere yat. Yere yat.
Yattım abi.
Abi bir saniye dur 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 dur.
O adamlar bizi çok pis görüyor. Abi sendeyiz o zaman.
Abi tamam aynen aynen. Oğlum çabuk lan. Evet kaç metre? Hop bir saniye. beş yüz metre bir saniye ayarlayacağım hemen. Bir dakika abi.
Şu soldaki adamı almak lazım ya. Hop kaçmamalı oradan oraya. Çok kötü oldu abi bu.
Çok kötü oldu bizim.
O sağda da adam var abi.
Abi gel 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 gel. Tepeye çık tepeye çık. Tepeye çık abi. Tepeye çık. Hiç görüş alanım yok. Yani ayaklığı koyduğum zaman hedef alamıyorum Tunç. Çabuk oğlum çabuk ya hadi ya.
Abi ne oluyor? Ulan laga bak ya.
Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi.
Uğraşma abi uğraşma. Aynen bu tepeden sıkacağız.
Hadi çabuk çık ne olur çabuk çık. Of abi çok gerildim ben yine ya.
Aynen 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 abi. Evet tamam. Çok güzel bir şekilde yerleştim abi. Şimdi adamları tek tek temizleyeceğiz. Hemen şunun Night Vision'ını bir açayım abi. Çevrede bir şey var mı?
Ben de bir rangefinder'dan şu patlayan ilk şeye tanka bakayım.
Tamam. Elemanların hepsi o binaya girdi değil mi?
Benim kilitlendiğim tank patlamış abi bu arada.
Aynen. Seninki patladı. Benimki de e, durdu yani.
Hani içindekiler indi.
Abi çok iyi değil mi?
Ama bu adamlar nereye gittiler ama abi?
Abi bir saniye. Çevrede olabilirler. Şu binaya girdiler de. En son adam girdi ya abi kaçtı.
Hmm, sağa doğru değil mi?
Hı hı.
Yalnız neye geldik ne yapıyoruz abi?
Aynen ya. Yalnız bu bayağı takla bir görev arkadaşlar. İki tane zırhlı araçları vardı. Allah'tan titanları kapmışız ya.
Abi haritada adamlar görünüyor.
Görünüyor mu? Hemen bakalım. Oo, oğlum bunlar
Abi tam şu binanın köşesinden çıkacak ama önümüzde dağ var.
bekleyelim abi bekleyelim. Burası güzel.
Aynen tam senlik burası.
Aynen.
Ben de hafif sağdan sağdan gideyim mi abi?
Abi sen aynen sağdan sağdan ilerle bakayım aşağı doğru.
Ya da çok ayrılmasak mı? Neyse.
Abi ben uzaktan ateş edeceğim. Hani sen biraz daha yakın şeye girişebilirsin.
Abi gördüm.
Gördün mü? Geliyorum abi bir dakika.
Dur dur ben alayım onu.
Mavili abi.
Aldın.
Harika abi. Güzel.
Tamam. Hemen bakalım abi. Buradaki elemanı indirdik. Bir tane de içeride var ama o Heavy Money Shipment'ın şeyi abi. Aslında onlar kaçmadan indirebilir miyiz?
Aynen.
Ya da direkt town...
Ama Heavy Money Shipment'ın yaklaşık bir kilometre ötede üç adamı daha var abi.
Aynen.
O sıkıntı olabilir.
O, o zaman Town Invasion'a mı girelim?
Ağır ağır yaklaşalım bence abi.
Aynen.
Ama ağır ağır.
Aynen. Kesinlikle. Devam kardeşim. Devam, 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 devam. Town Invasion. Şu karşısında şeyler var.
Hafif sağımızda kalacak abi.
Devam Tunç. Neyse zırhlıları temizledik en azından ya.
Aynen, onlar ayak bağı olmayacaklar.
Kesinlikle. Herhalde bu Town Invasion araçlarıydı galiba ya.
Yok değil, sanmıyorum abi ya. Ya da olabilir de.
Emin misin? Heavy, Heavy Money Shipment gidiyor çünkü.
Abi Town Invasion bitti ya.
Bitti mi?
Evet.
Hani bakayım. Aa yapma be.
Ya şu sorunu da hep yaşıyoruz arkadaşlar ya.
Aynen en azından iki tane zırhlıyı aldık ama ya.
Kaçıncı yani? Aynen, işimiz kolaylaştı.
Güzel oldu. Abi başka bir görev bakalım. Neler var?
Heavy Money Shipment'ı mı kovalasak abi? Bak yol ortasında bir iki tane adam görünüyor. Onları avlayabiliriz aslında.
Aynen gidelim abi.
Şöyle işaretlesem. Hafiften aynen şu tarafta kalacak abi.
Yeni görevler gelecek gerçi. beş dakika içerisinde. Side objective. Devam. Neredesin abi sen? Aynen geliyorsun.
Arkandayım hemen.
Tamam. Devam devam devam. Aslında biz şu an server'ı değiştirdik taklacılar. Çünkü önceki server'da daha kısa sürüyordu Tunç.
Evet.
Daha kısa sürüyordu. Bunda aynen.
Hiç yetişemiyorduk ya.
Aslında ona dikkat etmeleri lazım. Çünkü burası Altis haritası. Yani çok büyük bir harita.
Aynen, Stratize benzemiyor.
Aynen ve abi heli var lan burada.
Abi gördün mü adamı?
Bir dakika. Oğlum biz böyle lambır iniyoruz ama. Adamlar şurada abi.
Aa, oradaki kaybolmuş.
Abi biz şu heliyi alalım bence. Gel bakalım sen.
Abi heliyle de şimdi.
<coughs>
Araba falan bulsaydık keşke.
Araba da var orada.
Ha, araba var.
Bak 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 bak.
Abi devam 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 devam. Yapıştır kardeşim.
Dağlar dağlar.
Wolverine dağlar, Wolverine geçen.
Volver dağlar, volver bana. Volver dağlar, volver bana.
Abi gel heliye bin ya.
<laughs> Abi şeyler olur ya böyle düğünler falan.
Evet abi.
Hani düğün değil de böyle saçma sapan eğlenceler falan. Orada mesela şey getirirler böyle. Bir tane elektro bağlama. Bilirsin değil mi? Diye ses.
Oo lan oğlum bu arızalı ya. Araca bineceğiz abi. Bak sen de ne yapalım biliyor musun? Ben şunun makinalısına geçeyim abi. Ramboculuk yapalım kardeşim. Ne diyorsun?
Olur abi de.
Abi direkt gömeriz. <laughs>
Neyle karşılaşacağımızı pek bilmiyoruz. Neyse benim muhabbet kaynadı. Tamam anlat.
Aynen. <laughs> Abi anlat anlat. Söyle bakalım.
Yok küstüm abi.
Abi devam. Şimdi adamlar nerede? Tam bir dakika ben işaretledim. Tamam. Yoldan devam. iki yüz altmış iki yüz elli metre sonra karşımıza çıkacaklar.
Yolun solunda bir adam çıkacak abi.
Abi dur bak.
O tek başına görünüyor. Hatta gördüm. O mu?
Aynen ben de gördüm. Bir dakika hiç kıpırdatma. Aldım abi devam.
O süper aldın abi.
Aynen. Koşu yoluna gönderdik.
Yoldan devam ediyorum.
Abi heavy money yapalım o zaman. Dur bakalım ya.
Abi şu tank dolu mu?
Hop. Oğlum hemen yakınımızda ha, tank var.
Alalım mı şu tankı?
Alalım. Solumuzda değil mi?
Sağımızda abi şu tank işte.
Bir dakika ben haritadan yanlış gördüm. Aa bir dakika. Abi bineyim mi ben buna?
Bin abi.
Ama yalnız ara- araç arızalı ya.
Hemen.
Arızalı arızalı. Bir dakika abi diğer e, şeyi alalım biz ya. Bir saniye. Şöyle yapacağım. Abicim elemanlar zaten burada. Gel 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 gel. Şeyi Titan'ı çıkar abi.
Görüntü aldın mı abi sen?
Abi gel haritada burada görünüyor.
Yo haritada bayağı bir kilometre yukarıda görünüyor.
Yok yok elemanlar burada.
Gördün mü abi?
Burada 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 hepsi burada.
O arkası dönük abi iki tane hemen dibimizde.
Aynen aynen bir saniye.
Dur dur. Hiç sıkma bence.
Sen alabilirsin abi onları.
Of bilmiyorum ya.
Abi side of supply truck çıktı bu arada. Yalnız bunları indirelim abi.
Şu kayanın arkasında siper alalım mı abi?
Aynen aynen aynen.
Birazdan şuradan çıkacaklar abi. Sen buraya güzel bir siper al. Adamları indireceksin abi. Sendeki silah makinalı.
Yo, anti-personal misil atayım diyorum.
Abi gönder o zaman.
Nerede abi şimdi adamlar?
Abi sağımızda mı lan? Bir dakika dur.
Yok yok, buradan dibimizde ya aslında, şu ağacın arkasında bile olabilirler şu an. Gördüm çünkü çok yakındık abi.
Aynen aynen yakındık ya. Dur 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 dur.
Ne ağaç o?
Abi ilerliyorlar yalnız galiba.
Aha gördüm gördüm.
Gördün mü? Abi gönder. Oo.
Ah be.
Kaçıyorlarmış zaten ya. Nasıl geçtiler abi onlar oraya?
O birini aldın abi.
Aynen. Gönder abi.
Ya bu niye bu kadar ileri gidiyor ya?
Dur dur dur.
Hiç beğenmedim bunu.
Tamam alacağım. Alacağım abi alacağım.
Sinir oldum ya şu an.
Ya
Bir de almayacağım ben bunu. Diğer bazukam daha iyiydi benim.
abi ateş et. Öldü mü? Yok.
Ha vurdum bir tane galiba.
Yani şu an ayakta ateş ediyorum. Çok iyi nişan da alamıyorum ya. Vurdun mu?
Ağacın arkasına girdi ama vurdum mu vurmadım mı henüz bakamadım.
Bir saniye abi. Galiba vurdun, yaralandı o ya. Evet bu arada biz bu görevi bitirdik mi abi?
Yok abi, daha var aslında göreve ya.
İleride değil mi elemanlar?
Hı hı.
Şeydeler.
Dikkatli yaklaş abi de. Ölmemiş olabilir.
Aynen.
Dur ben de sol taraftan açıktan geleyim abi.
Abi vurduğunu gördüm senin ama.
Bir hareketlenme oldu evet.
Diyeceğim abi bir dakika.
Ölmüş abi aynen.
Ölmüş mü?
Aynen.
Tamam kardeşim aynen. Zaten e, çizgide yok olmuş da. Abi e, Heavy Money Shipment gidiyor ya.
Bayağı uzaklaştım abi.
Hmm. Aslında araçla onu yakalayabiliriz bence. Gidelim mi peşine?
Hareket halinde mi şu an? Aa şu an duruyor görünüyor aslında.
Galiba doğru. Aynen. Abi araca binip gidelim gel.
Uygundur abi.
Abi devam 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 devam. Onu yakalayalım. Ee, zaten şey de var abi bizde. Steam şey de var yani. Bazuka da var. Gömeriz yani direkt.
Bende kalmadı bu arada bazuka mermisi.
Bende var abi.
Tamam abi. Bazuka sende de. F P S ne olur düşme ya.
Abi o sıkıntı ya.
Yanında asker yok şu an onun. Yani o kabak gibi ortada abi. Biz o para görevini yapabiliriz bence.
Yapabilir, yapalım abi. Bazukayla işte ateş edeceksin.
Aynen.
İçindekiler iner muhtemelen.
Hı hı hı. Hı. Aslında şu tankı tamir edebiliyor muyuz ya?
Ben edemedim abi. Denedim de az önce.
Olmadı mı?
Playerman'den bir bakayım. Aa, repair kit'im de görünüyor aslında ama.
Bir bakayım ya. Ben edebiliyor muyum?
Toolkit mi lazım ki acaba?
Repair vehicle diyor. Dur bakayım lan, tamir edebiliyorum ben bunu.
Aa süper abi.
Tankla gidelim mi? <laughs> Aynen.
Gidelim abi. De çok yavaş olur yani. Ben sen tankla git, ben arkandan arabayla mı gelsin?
Yok yok, sen şey Gunner'a geçersin ya.
Gerçi gun lazım aynen. Mete olsa bak şimdi.
Aynen. Değil mi? Üç kişi. <laughs>
Hadi bakalım abi.
Abi şu an tamir ettik.
Hop.
Hop, ne yapıyorsun oğlum?
Kafana sıkmadım değil mi abi?
Abi gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben bu arada hemen şöyle işaretleyeceğim abi onu.
Aynen abi.
Oğlum tankına tank.
Abi soldan döneceksin ilk dönüşten.
Tamam şöyle gidelim ya. Oğlum tank lan bu. Boru mu ya?
Şu virajın başını ben işaretledim abi.
<laughs> Taklici. Abi çok iyi değil mi?
Abi asfalttan gideydik ya.
Tamam tamam, şuradan asfalta çıkacağım zaten.
Tamam abi.
Abi tankına tank kardeş. <laughs> Süper oldu ya.
Aynen.
Tamam, asfalttan gidiyoruz. iki kilometre bir yolumuz var. Tunç. Görür görmez çakıyorsun abi. Kaç tane mermi görünüyor?
on dört.
Tamam güzel.
Ama top mermisi mi acaba? Herhalde top mermisi ya.
Aynen aynen.
Bir de Commander Seat var. O neymiş?
Abi devam.
Ha, onda hiç mermi yok. Gunner'a geçeceğim ben. Aynen. Şu an Gunner'dayım.
Hı hı.
O herhalde sabit duruyor abi. Arkadaki bıraktığı elemanları bekliyor olabilir ha.
Abi muhtemelen e, biz elemanları temizledik şu an. Adamı indireceğiz abi.
Aynen. Evet abi.
Hadi bakalım.
<laughs>
Çok iyi be. İlk defa tank kullanıyorum ha ben de. Yani şeyde, Wasteland'da.
Ha. Sanki hep Altis'te tankla geziyorduk abi.
Yok, ben normal oyunun e, single player'ını da kullanmıştım. Hatta rehber bile var ya benim eski videolarımda.
Biliyorum abi, izlemiştim ben onu ya.
Hı hı. Hop.
Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Arma üçün oynanış videosuyla karşınızdayım. Arma üç son derece gerçekçi temellere oturtulmuş bir savaş simülasyonu arkadaşlar.
<laughs> Ulan ya.
Yani bir binaya girip on kişinin kafasını aynı anda sıkamıyorsunuz arkadaşlar.
Aynısı, aynısı benim.
Ulan Tunç. Oğlum hatırlatma dur ya. Tunç bu arada yaklaşıyoruz ha. Tetiktesin değil mi?
Aynen abi.
Birazdan karşımıza çıkacak. Son altı yüz seksen metre.
Abi helikopter mi var?
Helikopter o.
Kasmasa bir de var ya, o kadar rahat olacak ki.
Abi tank kapışması yapacağız. Hadi bakalım.
Ya bu helikopter bize sıkmasın şimdi.
Ya bırak abi helikopteri sen. Sen de ona sık Tunç. Elini korkak alıştırma. <laughs> Son üç yüz metre ve abi ge- geldik ha.
Yok, sağa bir dönüş alacağız. Sonra sola bir dönüş alacağız.
Aynen. Tamam.
Sonraki ilk viraj artık tankın virajı abi.
Aynen. Birazdan karşılaşacağız abi. Hadi bakalım. Ulan neye geldik, ne yapıyoruz ya?
Abi dur dur. Dur bakayım. Dur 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 dur.
Biraz daha ileride.
Aradan baktım yok.
yüz kırk metre var oğlum. Dur bak.
Görünürde hiçbir şey.
Hop! Lan karşımızda, solumuzda. Saat on bir yönünde.
Solumuzda mı?
on bir yönünde.
O adam var. Adam var.
Vur. Adamı bırak ya. Zırhlıyı vur. Adamı bırak oğlum. Solda görmüyor musun?
Ya şey ısındı araç, dur.
Oğlum adam lan. Abi çık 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 çık.
Ulan.
Lan oğlum.
Kasma bir ya, öldüm abi.
Lan oğlum öldüm ya. Ya dostum sen niye ara adamlara sıkıyorsun? Araç vardı solda on bir yönünde.
Ya sağda da vardı işte. Ben sağdakine odaklanmaya çalışırken soldaki tabii sağda da tank vardı.
Sağda araç mı vardı?
İki tank vardı.
Ulan ya. Çok fena patladık Tunç. <laughs> Fena patlattılar bizi abi. Suicide mi diyoruz? Hop Tunç.
Yapacak bir şey yok abi.
Aynen. Evet.
Sinirim bozuldu.
<laughs> Evet. <laughs> Ulan Tunç. Oğlum her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Bazen de taklaya geleceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Evet.
Ama hep takla hep takla abi ya.
<laughs> Evet taklitçiler, ne yapalım dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Baya baya fena patladık Tunç be.
Suç sorma.
<laughs>
Suç sorma abi. Suç sorma. Please don't ask me. And we are blew up.
Oğlum konuşamıyoruz bile ya. Evet arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Taklaya gelmeyin. Oğlum bu ne tuhaf bir video oldu lan böyle. <laughs>